JİTEM'in önemli isimlerinden emekli binbaşı Cem Ersever'in on yedi yıldır aydınlatılamayan infazı ile ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan üçte kamuoyunun yakından tanıdığı isimlere yönelik üst üste faili meçhul cinayetler işlendi. Kürt sorununa silahsız çözüm yolu arayan dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal ve Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'in şüpheli ölümleri kadar JİTEM'le alınan ve yaptığı açıklamalarla olay yaşatan emekli binbaşı Cem Ersever'in öldürülmesi de büyük yankı uyandırdı. Emekli binbaşı Cem Ersever'in cinayetinden sonra çekilen olay yeri fotoğrafları ortaya çıktı. JİTEM'den ayrıldıktan sonra P K K ve JİTEM'in iç yüzü, faili meçhul cinayetler konusundaki açıklamalarını mahkemede tekrarlamaya giderken kaçırılan Ersever'in bir süre sonra dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Elmadağ yakınlarında cesedi bulunmuştu. Ersever'in ölümü basında çok şey bilen adam elleri arkadan bağlı ve başına iki kurşun sıkılarak öldürüldü şeklinde yer aldı. Ersever'in ortaya çıkan görüntüleri ise birçok iddiayı doğruluyor. Ersever'in ellerinin önden değil arkadan bağlı olması dışında başından vurulduğu ve kafasının arkasından giren kurşunların yüzünden çıktığı görülüyor. Ersever'in başının altında çuval bulunması, başına çuval geçirildikten sonra vurulduğu teyinini doğruluyor. O günün cinayet tutanaklarında Ersever'in cesedinin akşam vakti güvenlik güçlerine gelen ihbar telefonu üzerine bulunduğu belirtiliyordu. Görüntülerde de çevrenin karanlık olduğu, Ersever'in cesedinin kireç üzerinde yatıyor olduğu görülüyor. Ersever'in ağzının bantlı olduğu ise görüntülerde yer almıyor. Hep gündemde kalmayı başardı. Güneydoğu Anadolu'da jandarma subayı olarak görev yaptığı dönemde kaçakçılarla olan ilişkileri yüzünden birçok kez soruşturmaya uğrayan ancak hiçbirinden ceza almadı. Ersever'in adını tüm Türkiye'ye duyurduğu ilk olay, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in kuşkulu bir uçak kazasıyla şehit edilmesinden bir ay sonra binbaşı rütbesindeyken on yedi Mart bin dokuz yüz doksan üç günü otuz arkadaşıyla istifa etmesi oldu. İstifa mektubunda Güneydoğu'da yetkili organlar içerisinde oluşturulan bir çete, cereyan eden hadiselerin gerçek boyutlarının Türk milleti tarafından görülmesini engellemektedir diyordu. Ahmet Aydın takma adıyla Üçgende Tezgah ve Apo, P K K, Kürtler isimli kitaplar yazan Ersever'i Türkiye'nin gündemine asıl sokan olay ise Aydınlık Gazetesi'ne verdiği röportajda Yeşil Kod adıyla tanınan Mahmut Yıldırım ve bazı faili meçhuller ile ilgili bilgiler oldu. Ersever'in JİTEM içindeki kavga nedeniyle Yeşil ve faili meçhullerle ilgili konuştuğu iddia edildi.
Ersever, iş adamı arkadaşı Alparslan Ertuğ'dan eğer kendisine bir şey olursa Güneydoğu'dan tanıdığı Hanefi Avcı'ya haber vermesini istiyordu. Ersever mahkemeye ifade vermek için yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'ya giden Ersever'in cesedi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Elmadağ'da bulunmuştu.